Şimdi bize single blade, hadi single blade.
Hey, bir saate anca.
O da demek.
Daha base'i hazırlayacağım. Şey yapacağım.
E biz soyulduk şimdi. Soyulduk şu an biz o zaman.
Nereye su amına koyayım? Bana getirdin 1000 tane eş kanka.
Geri ver lan eşlerimi. Kanka hadi gemi ver bize, gidek o zaman daha çok kazmaya. No, sana hediye getirdim kanka. Al. Zenci sikersin.
Şöyle.
Hani köle al köle.
Kurtar beni.
<laughs> Noms. Dur şuraya atayım amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim nasıl attım? Oha.
Basket topuna döndük amına koyayım.
Dur kere revive'liyim.
Dur bakayım revive'im diyor bir de ama.
Geri zekalı.
Ne oluyor?
Aynen 300 su var bunun içinde. Daha da çok yapıyorum.
Ya amına kodumun. <laughs> Dangalak.
Sizin gemiye de yapacağım ben onu.
Siktir git bu gemine.
Tamam.
Harbi ya yeter.
Lan dur ucuna at şeyini. Bir sürü aloe vera var lan. Bir sürü aloe vera topladık amına koyayım. Onları yiyorum.
Aloe vera'ları yeme amına koyayım.
Kanka acıkıyorum. Çok tatları çok güzel, çok sağlıklı.
Yarrağımı ye yarrağımı.
Sen benim yarrağımı ye. Ama şimdi geliyor bu arada, düzeltmiş.
Ben yapmadım ki.
Bunu mu yapıyor?
Evet.
Amına koyayım. O yapıyorsa eğlenmedim. Kapat onu. Ananı sikeyim diye battık. <laughs>
Titanic işte.
Titanic. Evet harbi gerçek Titanic oldu.
<laughs> Harbi patlı.
Bob Slow.
Bağırışım böyle.
Böyle mi bağırayım?
Sinir bozucu olsun da.
Dur ben...
İçme.
Overlock machine has come to your feet.
Paspas kenarına yine çevirsene abi.
Hello.
In the near of carpet, under the carpet, or after the carpet, we can overlock your machine.
Hello. Under the carpet after the we can overlook your Geliyor musun? Geliyor mu oyuna?
Evet.
Excalibur Türk mü Noms?
Ne?
Excalibur Türk mü?
Kim ki bilmiyorum ki.
Hiya, Bobby. You wanna go for a ride?
Are you ready? I'm about to throw the flower.
<laughs>
What the fuck is this?
Alright,
Oğlum çok senkronize yapıyoruz lan.
If we stay together, it's easy.
I got one.
Wait, let me go down there and see who's who. Like, don't let him shoot. Like, you don't know who's who, man. What the fuck?
You're right.
This is IPV, dude. IPV, IPV. This is all IPV,
Bir fight'e gireyim mi?
Hayır.
Ne yaptım lan ben öyle?
It's all IPV then. You know what I mean?
Ne yaptın lan sen?
Mario, there's a guy going to drive the
We're very peaceful, we are very peaceful.
You fall back or?
Fall back, fall back.
Jump through the gap.
That's a dumb fight. Yeah, that's a dumb fight right there.
I'd let them jump through the gap.
No, they're all grappling me.
Sacrifice yourself.
How badly I just want to 1v15 them right now. Let them hit each other.
Boys,
Zero
mobility.
Turn around.
Luke, you fucked me.
Don't leave me.
Oh, Balder, he's getting you. He's
No, I've got this. I've got this.
I've just restricted the. Is it the officer base? Yeah.
Yeah, it's supposed to be officer base.
Yeah, I've just restricted it there. I've just put the restriction.
Let me fly with him.
It means anyone can be coming.
One is here. Near the Tusker.
Oh, you.
Oh, no, don't do it. Don't feed me to the keyframes.
Soon he has.
My god, ass
Block, dude, block! Dude, block! Oh, dude.
Freddy just
Destroy the harpoon. He has.
We have wood. I will build foundation under. Shit, we don't.
Take the bolt.
Yep.
Let's go, boys. Get up, boys.
Ruin.
Oh, police, Pull over!
no.
He has tablets on him. He has tablets on him.
West Virginia.
This is my song, fellas.
Are any crackers in here with us?
Oh Jesus Christ.
Don't get dizzy from that.
What the fuck?
I get dizzy from that.
Holy shit.
Can you walk along the line of it?
Yeah.
So no, that's a def. I'm right. I'm just in the wheels.
Rezil herif. Sal beni piç.
Görüşürüz.
Babam uyanacak, babam uyanacak, güldürme. Kankam bekle de bineyim amına koyayım. Siktir git amına kodumun gemisinden. Vurma vurma. <laughs> Gemi kırılıyor amına kodum sana.
Ne oluyor amına?
Ananız. Akın'ın dayısı geldi amına.
Ya beyler güldürmeyin. Sesini biliyorum. Kalp krizi geçireceğim.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Babam uyanacak.
Şişko maymun alfalığını gösteriyor.
<laughs> Geri gideceksin, geri.
Salak.
Geri zekalı, geri gideceksin.
Tork basıyor değil mi bir de?
Ay basmıyorum.
Ya amına kodumun çocuğu, in in şundan.
Sikerim
İn, in. Adama gidelim diyoruz amına koyayım, herif direkt dümdüz tork basıyor amına koyayım.
Okay.
Any questions?
No.
No, okay. Please, I want you to download Ottoman Battle March.
We have the Turkish under Battle March music, dude. Did you hear?
Yeah, we opened the Battle March already.
I can't hear it.
Hello,
I can.
Nah, it's not. It's not.
You're saying that you don't